Suriyeli kardeşlerimizin evine e, gelmiş bulunmaktayız. Poşet, poş, poşetlerimizi inşallah vereceğiz.
Sadece zeytin ve bulgur olacak. Zeytin ve bulgur. Heh, tamam o.
Ziyaret edeceğiz. Şey, kardeşlerimizi ziyaret edeceğiz. Suriyeli kardeşlerimizi ziyaret etmek için geldik.
Gel bu yana gel.
Tamam abi.
Selamünaleyküm.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Selamünaleyküm.
Selam.
Hayırlı günler olsun. Evet şimdi şu anda kardeşlerimizi ziyaret ediyoruz.
أهلين عمو أهلين.
Burası dükkan, eve çevrilmiş durumda.
Evet.
Kalacak yer.
Kardeşin üzerinden araba geçiyor. Ölmediğini görünce tekrar geri geri gelip üstünden geçiyorlar.
He, kaza olmuş.
Elhamdülillah gene ölmüyor.
Maşallah.
Ee, kalçasının şeyi yarısı yok.
Vay yavrum.
Fotoğraflar
Yani dış kısmını buradan yapıyor hala üzerinde.
Ha.
Ee, Allah şifa versin ya.
Kalçası yok, alt tarafı işlemiyor işte.
Vay yavrum vay.
Amin inşallah.
bir de
Vay efendim.
Es kapat, bes.
كونك في جرح كثير كبير. هون اجره كلها رايحة.
Allah şifa versin kardeş. Geçmiş olsun.
إن شاء الله يا رب.
Geçmiş olsun.
Allah aşkına. Evet.
Yani kalçası parça olarak kopmuş, şeyinden ayrılmış durumda yani.
Annesi mi?
Hı hı. Evet.
Babası mı?
Eno bu.
أبوه راح على الريحاني بده يجيب له ورقة.
He. Reyhan niye getiriyor? Bunun sağlıkla ilgili evrağını getirdi.
لأنه بده عملية محتاج عملية ابني هلا. بده عملية بس ما حدا عم بيعمل له عملية.
Ameliyat olacakmış öyle mi?
بده عملية ما عم بيعملوا له العملية.
Ameliyat gerekiyormuş, kimse yapmıyor diyor ameliyat.
إيه بده العملية هاي اللي هون.
Ameliyatı.
Vay yavrum.
بده هاي العملية هون مشان يسكروا له الجرح. الجرح لأنه بروم ماما.
Buram hek Bu bismillah. Tamam la la.
Aman aşkına mikrop kapar.
لا بده يغير له إياها.
Hey.
Ee,
ذاك.
Vay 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 vay.
Tamam tamam.
değiştirecek mi zaten de?
Allah yardımcı olsun.
هيك عملية.
Şöyle hocam.
Şu ana kadarki tedavisini kim yaptı?
بده إياه عملية هلا إجباري بده العملية هاي مشان يسكروها.
Ha, vay yavrum yazık vay yavrum vay.
Ee, ameliyat olmuş ya. Vay Allah şifa versin.
Şu ana kadarki tedavisini kim
Heh.
إن شاء الله.
yaptı?
هاي بدك تفضل.
Amin inşallah.
Arkası tamam açın.
Şey mi? Yerel imkanlarla mı?
He?
Normal doktorlar mı?
Yok normalde hastanede şey yapıyorlar.
Ha.
Ee, hastanede tedavisini falan yapmışlar sonra çıkartmışlar yani.
لأنه أخذوا له من هون.
Tamam süreç bitti diye.
شالوا له لحم من هون حطوا ما مشي الحال.
Tamam.
شالوا من هون وشالوا من هون.
Ne diyor yani bu?
Oradan parça alıp oraya ek
Ha, bu
لا أخذوا له
Parça
yapmışlar.
yana ha.
لحم حطوا له هونيك.
Allah Allah.
Deri parçası alıp öbür tarafa yamanmış.
إيه مام.
Ha.
إن شاء الله إن شاء الله.
Allah şifa versin. Allah kavurayım.
Yani Ee,
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Adı ne?
Sağ ol Kemal.
Muhammed.
اس- اسمه
Muhammed.
Muhammed.
محمد.
Allah şifa versin Muhammed.
إن شاء الله.
Yok çocuk maşallah toparlar inşallah.
İnşallah.
Büyüklerden kolay toparlar.
Burası da bir dükkan. İç tarafında bir mutfağı falan var.
الماضي بالماضي.
Burası bir aile kalıyor.
Ama burayı burada bir aile kalıyor.
Ba- babanız mı oluyor?
لا. بابا هون.
Ha baba.
Baba.
بابا أختي اولادي وهاكي بنتي.
He. He.
Ha çocuk.
أربع أولاد.
He dört.
أربعة.
Allah ömür versin.
Burada da var.
بنيمي هذيك.
Cenab-ı Allah sağlıklı ömürler versin.